Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün yaz tariflerimize devam ediyoruz. Hazır bu güzel yaz sebzeleri varken. Şimdi bir adet bostan patlıcanımı gördüğünüz gibi güzelce soydum ve yıkadım. Bunu güzel küp küp kesiyorum. Ama normal patlıcan da kullanabilirsiniz. Bostan patlıcanı olmasının önemi yok. Şu büyüklüklerde patlıcanımızı güzelce kesiyoruz ve alıyoruz. Bir adet kabağım, bir adet patatesim, bir yeşil biber, köy biberi, bir de kapya biberim var. Harika bir yemek yapacağız. Ucuz, pratik, çabuk yapılan, hafif, fazla yağ koymayacağız fırında. Harika bir karışık kızartma olacak. Patlıcanlarımızdan sonra patateslerimizi aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Büyüklüklerini birbirine yakın yapmaya çalışıyoruz. Hiçbir ayrıntısı yok, çok kolay. Küp küp doğruyoruz sadece orta irilikte. Kabaklarımız da aynı şekilde. Kabuklarını güzelce yıkadık. Kabağın kabuğu çok kötü olmadıktan sonra soyulmaz arkadaşlar. Ya bıçakla böyle hafif sıyırırsınız kötüyse. Normalde bırakmanız daha iyi. Şifalıdır kabuğu. Evet, sıra geldi biberlerimize. Biberlerimizi de aynı şekilde iri iri küp küp doğruyoruz. Nasıl kolay görüyorsunuz. Doğra, hazırla, sosla fırına ver ve afiyetle ye. Sıra geldi sosunu hazırlamamıza. iki adet domatesim var. Bunun için domateslerimi güzelce rendeliyorum. Olgunlaşmış kırmızı domates olursa çok daha lezzetli olur. Bu arada fırınım iki yüz derecede açtım, ısınıyor. Rendelediğimiz domatesimizin içine hemen iki diş sarımsağımızı koyuyoruz. iki ya da üç yemek kaşığına yakın zeytinyağı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi koyuyoruz. Biraz tuz.
Biraz karabiber. Güzelce karıştıracağız şimdi sosumuzu. Sebzelerimizi bir fırın tepsisinin içerisine aldık. Bu karıştırdığımız güzel sosumuzu da üzerine döküyoruz. Gördüğünüz gibi çok fazla yağ da kullanmamış oluyoruz. Sadece lezzetlendiriyoruz. Şimdi bu sosla sebzeleri güzelce karıştırıyoruz. Önceden iki yüz dereceye ısıtılmış fırına güzelce pişene kadar veriyoruz. Kontrollü bir şekilde, fanlı. Şimdi bizim yemeğimizi bu sıradan karışık kızartmadan ayıracak özellikten bir tanesi de şöyle bir avuç kadar susam atıyorum. Bütün sosunu karıştırdıktan sonra en üst kısmına da şöyle bir susam koyuyorum. Çıtır çıtır bu susam harika bir lezzet ve koku katacak. Yemeğimiz iki yüz derece fırında tam yirmi beş dakikada çok güzel pişti. İlk sıcaklığı geçsin. Şimdi servise geçelim. Şimdi tercihen sarımsaklı olmasını isteriz ama eğer ki sarımsaklı yoğurt sevmiyorsanız normal süzme yoğurt da olabilir ama mutlaka süzme yoğurt olursa daha lezzetli. Süzme, üç kaşık süzme yoğurdumuzu güzelce tabağımıza yayıyoruz. Böyle biraz ortasını çukurlaştıralım. Çok lezzetli, tam bir yaz yemeği arkadaşlar. İnanın yemek için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Çok leziz oldu. Bunu mutlaka denemenizi arzu ediyorum. Çünkü, e, klasik sebze kızartmalarından farklı olarak susamıyla ve nar ekşisiyle ekstra çok çok lezzetli oluyor. Ben bayılıyorum. Gerçekten yaz akşamlarımın favori yemeği bu. Size de tavsiye ediyorum. Evet, nefis yemeğimiz hazır. Ucuz, ekonomik, çabuk yapılan, evde bulunan malzemelerle ama bir lezzet şaheseri. Bana güvenip deneyin lütfen. Özellikle susam ve nar ekşili domates soslu olarak nefis bir meze, nefis bir yemek oluyor. Arzu edenler soğuk yiyebilirler, meze olur. Arzu edenler sıcak yiyebilirler, size tam bir ana yemek olur. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum ama yorumlarınızı bekliyorum çünkü çok merak ediyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Özellikle bildirim zili çok çok önemli. Her paylaştığımız video paylaşır paylaşılmaz hemen size bildirilir ve videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Bir sonraki güzel tarifte buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.